Aa Mahur.
Alo Tolga.
Mahur, ne haber, nasılsın?
Tolga neredesin sen?
Yerimdeyim.
Tamam. Konuşmamız lazım, önemli.
Bir şey mi oldu?
Gelince anlatacağım.
Tamam, bekliyorum Mahur, sen iyi misin?
Gelince konuşuruz Tolga.
Tamam, tamam, tamam bekliyorum.
Celal Kün olarak tanıdığınız şahıs Mehmet İnce'nin ta kendisi.
Ben sana daha önce de güvendim. Sonra ne oldu? Söyle, sonra ne oldu?
Ne oldu? Ben gelip sana anlattım neyin ne olduğunu. Sen de beni anladın, inandın. Daha ne?